Diyeceğim ama <laughs> bu kesinlikle yanlış çıkacak abi. Kimse buna tuvalet sesi Lan! Skibidi tuvalet! Aa! Squid Game bebek lan! Hareket etmeyeceğim. Hareket etmedim. Aa! Bir dakika, ne? Huggy Wuggy! Kaydıraktan kaymak ne kadar da eğlenceli değil mi? Özellikle de çocuklar için. Ama eğer bir gün Backrooms'ta yani arka odalarda bir kaydırak görürseniz sakın oradan kaymayın derim. Şu anda Roblox'ta bakın neredeyim. Evet, doğru tahmin ettiniz. Burası Backrooms yani arka odalar, böyle bir sonsuzluk ve karşımda da iki tane kaydırak görüyorsunuz. Evet, bu kaydıraklardan yanlış olana kayarsak, acaba bu doğru olandan mı kaydı bilmiyorum. Yanlış olandan kayarsak emin olun aşağıda bizi görüp görebileceğiniz en korkunç creepypasta yaratıkları bekliyor olacak. O yüzden doğrusunu seçmemiz gerekiyor. Burada insanların en çok kaydığı kaydırağı seçmemiz gerekiyor. Evet, yani mesela önce hangisini duymayı tercih ederdin? İyi haberler mi? Kötü haberler mi? Yani genelde insanlar bence iyi haber duymak ister önce, değil mi? Bakalım göreceğiz. Sizler de videoyu beğenip kanala abone olduysanız bu tarz Roblox'ta korku oyunlarına da devam ederiz. Evet, doğruyu seçmişiz. 5.8 milyon kişi bunu seçmiş. Burada ok var. Bu nereyi gösteriyorlar? Çok merak ettim. Burada hiçbir şey yok diyor. Zort. <laughs> Evet, şu an zortlandık. Bakın burası arka odalar görüyorsunuz. Hatta arka odalardaki o böyle bzzz diye bir ses var ya, onu bile duyabiliyorsunuz. Bakın arttırıyorum sizin için. Umarım duyuluyordur. Pek duyulmuyor gibi ama her neyse. Oo, burada değişik bir sıvı var. Onu geçiyorum. Aa bak, o bızz sesi bak. Duyuyor musunuz? Burası gerçekten arka odalar adamım. Gerçekten arka odalar. Evet, sıradaki soru. Hangisi daha iyi bir iletişim? Oğlum ışık gitti. Gitti, gördünüz mü? Oy. <laughs> Telefonla konuşmak mı, mesajlaşmak mı? Benim için mesajlaşmak çok daha iyi. Mesajlaşmayı seçtim. Bu arada bunlar oy olarak sayılıyor. Nereye geldim lan? Asansöre geldim. Yanlış bir yere mi geldim acaba? Bu ne? Aa! Among Us impostor geliyor! İmpostor! Aa, kaç! Kaç! Aa! Gördünüz mü? Among Us impostorun yanına gittik. Yanlış cevap verip. Abi tamam. Tamam, demek ki doğrusu telefonla konuşmakmış. Abi ben telefonla konuşmayı hiç sevmem. Sizler de cevaplarınızı yorumlara yazın diyeceğim ama bu videoda bayağı fazla soru cevaplayacağız. Yani uzun bir video olacak. O yüzden çay, kahve, cips falan da alabilirsiniz istiyorsanız. Siz zaten almışsınızdır ama <laughs> her neyse. Evet, şimdi bakın arka odalarda devam ediyoruz ve sıradaki kaydıraklara geldik. Hangisi önce geldi? Tavuk mu yumurta mı? Aa! Çocukken bunu hep soruyorlardı. İnanın bunun cevabını bilmiyorum. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan?
Tavuk diyeceğim ya. Tavuktur abi. Yani yumurta tavuk olmadan nasıl gelsin ya? Abi yanlış yere geldim ya. Bu sefer bizi ne bekliyor? Yine Backrooms'a geldim ve radyasyonlu bölge diyor. Backrooms'tayız. Ne oluyor? Radyasyondan öldük. Evet, şu anda radyasyondan öldük abi. Oo, bizi ne kadar geri yaptı ya. Arkadaşlar her yanlış bildiğimiz, yanlış kaydığımız kaydırakta bizi çok korkunç şeyler bekliyor, görüyorsunuz. Bu tarz Roblox korku videolarının devamı için ne yapmanız gerektiğini de biliyorsunuz zaten. Oğlum bug'a girdi. Nereye düştüm? Dünyadan aşağı düştüm. Ha geldim, tamam. Oo, şu tehlikeli asitlere değmememiz lazım. Bu sıvılar da bizi öldürüyor. Sanki burada havuz varmış ve suyu buradan çekmişler gibi değil mi abi? Oo, böyle bir tünelden geldik. Android ve iPhone mu? Abi ben iPhone kullanıyorum çünkü Android böyle kasabiliyor. Aslında Android'i de seviyorum ama iOS biraz daha iyi yani. Çünkü Android böyle kasabiliyor. 6.3 milyon kişi iPhone'u seçmiş. Biz böyle oy veriyoruz ya arkadaşlar. Yanlış olsa bile o oylarımız sayılıyor bu arada. Yani oyunun kaderi ileride belki değişebilir böyle oy geldikçe. Bakın burada da söylüyor zaten. Bu ne lan? Oha, çıkamıyordu abi boyu kısa olduğu için. Bu ne? Çok tatlı bir karakter var burada küçücük. İlk defa böyle bir şey gördüm Roblox'ta. Hangisi daha iyi olurdu? Yağmur marshmallow mu? Yağmurlu bonibon mu? Bonibon şeker galiba bu. Bence insanlar marshmallow'u seçmiştir ya. Marshmallow'u seçmişlerdir. Ben diğerini seçerdim. Ya! Abi yine yanlış yere geldik. Bu sefer bizi bekliyor. Lan Drak! Drak geliyor, kaç! Drak geliyor. Smackdown abi! Beni dövecek, yamultacak. Aa, bayıldım, şuna bakın. Drak tek yumruğuyla beni bayılttı. Abi tamam. İnsanlar demek ki bonibonu seçiyormuş. Şekeri seçiyormuş. Aa bak, buradan az önce geçtiğimiz yeri görebiliyoruz. Abi gerçekten ürkütücü bir atmosfer var. Sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Oha, aslında çok da fark yokmuş ha. 1 milyon falan. <laughs> 1 milyon falan fark varmış. Şimdi yukarıya doğru gidiyoruz. Abi gerçekten uzun bir video olacak muhtemelen. Ama isterseniz yine böyle videolar gelir dediğim gibi. Zaten içerik bulamıyorum yani. Roblox videoları benim için hem kolay hem güzel oluyor. Hangi hava daha iyi? Sıcak mı soğuk mu? Ben kesinlikle soğuk havayı seçerim. Ama insanlar sıcak havayı seçmiştir abi. Bunlar eminim. İnsanlar sıcağı çok seviyor. Zort! Nasıl ya? Abi insanlar sıcağı seviyor. Aa! Ronald McDonald hamburger atıyor. Kaç! Hamburgerler bana gelmesin. Ronald McDonald'ı görüyor musunuz? Ronald McDonald Excel bana neler attı abi. Tamam, insanlar soğuğu seçiyormuş. Abi pek böyle olduğunu sanmıyorum ama sizler sıcağı mı seviyorsunuz, soğuğu mu seviyorsunuz? Yani diğerlerinin cevabını vermeseniz bile bunun cevabını yazın çünkü merak ediyorum. Mesela Backrooms çok sıcak olur diye biliyorum. Acaba yanlış mı biliyorum? Abi baksanıza geçtiğimiz yerler. Oo, arkamızda biri öldü.
Taco çanı mı, Chipotle mı? Abi bu bizim ülkemizde yok, o yüzden bu taco diyeceğim ama muhtemelen doğruyu seçmişimdir. Evet. 6 milyon, arada 4 milyon fark var. Oğlum bu sandalye ne lan? Talking Ben mi oturuyor burada, ne oluyor? Talking Ben'in koltuğu değil ama. Aa, Talking Ben falan var mı acaba bu oyunda abi? Kim bilir hangi creepypasta yaratıklarını göreceğiz. Hangisini tercih ederdin? Kurbağa öpmek mi? Yılana sarılmak mı? Kesinlikle insanlar kurbağa öpmeyi seçmiştir abi. Bundan eminim. Evet, bayağı fark var. Çünkü yılanlar korkunçtur abi. Yılanlar gerçekten korkutucudur. Kimse onu yapmaya cesaret edemez bence. Oo, şöyle asitlere değmeyelim. Şöyle aşağıya doğru gidelim. Ben gerçek hayatta yılan görmüştüm artık. Siz hiç gördünüz mü bilmiyorum ama. Ya bu minnoş nereye gidiyor? Sen arka odalarda ne yapıyorsun? Kayboldun mu sen? Ezeyim mi seni? Pırt diye böyle <laughs> boku çıkacak essem ya. <laughs> Neyse şöyle aşağı inelim. Hangisi daha eğlenceli? Roller coaster mı? Yani Luna Parklardaki hızlı tren mi? Yoksa su kaydırağı mı? Net bir şekilde su kaydırağıdır abi. İnsanlar bunu seçmiştir. Ben hiç su kaydırağından kaymadım bu arada, evet. <laughs> Gerçekten bunu yapmadım ama insanlar yapıyor ve bunu seviyorlar. Arka odalarda ilerlemeye devam ediyoruz ve karşımızda ne var? Bir dakika, şurayı nasıl geçeceğiz lan? Oo, lazerler var. Lazerlere dikkat edelim. Tamam, McDonald's mı Burger King mi? Bence McDonald's ya. İnsanlar McDonald's'ı seçmiştir. Ben de McDonald's'ı bir tık daha seviyor olabilirim. Aslında çok yiyemiyorum ama ben böyle McDonald's, Burger King bana çok yapay geliyor arkadaşlar. Ama Happy Meal alıyorum biliyorsunuz. Gecenin üçünde çocuk menüsü alıyorum ve çok tuhaf şeyler oluyor. O yüzden McDonald's'ı seçtim ve doğru seçmişim. Arka odalarda devam ediyoruz. Bayağıdır yanlış cevap vermedik ya. En son Ronald McDonald'la karşılaşmıştık. Şöyle görüyor musunuz? Köprülerden falan geçiyoruz abi. O tahtalar bizi nasıl taşıyorsa. Burnunu hiç karıştırdın mı? Hayır, karıştırmadım diyeceğim ama <laughs> bu kesinlikle yanlış çıkacak abi. Kimse buna... Tuvalet sesi Lan! Şikimi tuvalet! Aa! Şikimi tuvalete geldik. Bu ne? Aa, kim bu? Geliyor. Aa! Tuvaletten bir yaratık çıktı ve bizi öldürdü, gördünüz mü? Abi hayır. Tekrardan geldik abi. Tekrar şu tahta köprüden geçmemiz lazım. Ve diğer şıkkı seçeceğiz. Yani aslında biliyordum cevabın olduğunu. Yani herkes doğruyu söylemiş. Burnunu karıştırmayan imkan yok abi. Herkes burnunu karıştırmıştır. Angelina Jolie bile bunu yapmıştır yani. <laughs> Evet. Bence yapmıştır. Oo, arka odalarda devam ediyoruz. Şöyle şuradan gidelim bakalım. Umarım size koşma sesleri falan çok gelmiyordur. Aa, lazer! Lazerler şöyle geç. Tamam. Ah tamam, burayı da geçtim. Oo, böyle aralık bir yerden geçtik ve hangisi daha kötü olurdu? Tüm gün ıslak pantolon mu giymek? Islak kot pantolon daha ağır olur. Tüm gün ıslak kazak mı giymek?
Abi bence ıslak kazak giymek ya. Çünkü alt tarafın ıslak olması beni daha rahatsız eder. Aa! Doğru. Demek diğer insanlar da benimle aynı düşünüyormuş ama arada çok az fark var ha. Ya bu minnoş gene mi burada? Sen bütün video bize eşlik edeceksin galiba. Abi video uzun olacak çünkü ben videoda hani tüm anketleri bitirmek istiyorum. Sonunu görmek istiyorum oyunun. Marvel'ı seçtim. Yani çünkü tüm sevilen kahramanlar Marvel'da. Abi bayağıdır doğruyu seçiyoruz ama birazdan bence cortlayacağız. Ben şunu ezeceğim ya, gel buraya. Pışt diye böyle <laughs> ezeceğim ya şimdi. <laughs> Su balonu gibi patlayacak kız. <laughs> Oo, sosisli sandviç mi cheeseburger mi? Lan şuraları bir geçeyim. Bakın burada tehlikeli parkur var. Aşağı düşersek cidden sıçtık yani. Şöyle buraları da geçelim. Backrooms'un gürültüsü bayağı bir arttı abi. Ben Backrooms'a çok ilgi duyuyorum. Sosisli sandviç mi cheeseburger mi? Bence cheeseburgerdir ya. Hamburger daha çok seviliyordur. Oo, doğru bildim. Abi bayağıdır doğru biliyoruz ha, fark ediyor musunuz? Buradan çık diyor. Çıkış burası diyor. Aa. Oo! Pool Rooms'a geldik. Backrooms'ta havuzlu bir yere geldik. Şuna bakın, her yerde sular var. En iyi akvaryum balığı. Artık 3 kaydırak var. Bu ne? Bunun ismini okuyamıyorum. Rikip mi ne yazıyor lan? Kuyruklu yıldız. Kabarcık. Japon balığı herhalde bu abi. Yanlış çevrilmiş. Yani ben şu ortadakinden kayacağım. Bilmiyorum ben bu balıkları. Kırmızıdan kaydım ve o doğruyu seçtim lan tekte. Oha. Abi bu havuza girmek tehlikeli mi ama girmek zorundayız sanırım. Oha! Şu an Backrooms'ta havuzdayız. Karanlıkta yapılacak en kötü şey ne? Oyun oynamak mı? Korkunç müzik dinlemek mi? Televizyon izlemek mi? Tabii ki korkunç müzik dinlemek. Lan bir dakika, ben doğruyu seçecektim değil mi? Abi kendi... Ne? Bir dakika, yapılmaması gerekenmiş ve ben bunu da doğru bildim abi. Şu an şaka gibi bayağıdır doğruları seçiyoruz ve hala havuzlu yerdeyiz abi. En çok korktuğum Backrooms da böyle su olan Backrooms. En havalı köpek balığı. Megalodon mu? Büyük beyaz köpek balığı mı? Çekiç kafalı mı? Abi kesinlikle Megalodon'dur ya. Megalodon gerçekten bir efsane arkadaşlar. Gerçek olup olmadığı bile bilinmiyor. Nasıl ya? Megalodon abi cevap. Telefon çalıyor, açmalı mıyız? Alo?
Would you please shut the door?
Kiminle görüşüyorum? Aa! Lan o da patladı. Telefonda bomba varmış, patladı. Abi bunun cevabı ne? O zaman büyük beyaz köpek balığı diyeceğim. Umarım bu sefer doğrudan kayıyorumdur. Bayağıdır yanlış cevap vermiyorduk. Az önce yanlış cevap verdik abi. Abi daha bizi kim bilir ne yaratıklar bekliyor. O yüzden mutlaka sonuna kadar da izleyin videoyu. Abi bu ne, çok ürkütücü. Şu ortama, atmosfere bakın. Şöyle aşağı atlayacağım ya. Havuz var zaten. <laughs> Bakın yüzüyorum. Ya sen gene mi geldin? Boklu yürü git şuradan. <laughs> Yüzmek için en iyi yer. Çöl. Ne? Çölde yüzmek mi? Zort. Okyanus, küvet. Ya okyanusta yüzmek. Tabii köpek balıkları yoksa.
Doğru mu? Aha, doğru, evet. İnsanlar da bunu seçmiş. Abi bayağıdır doğruyu seçiyorum ve o yüzden yaratık görmüyorsunuz. Umarım sıkılmamışsınızdır. Şimdi bilerek yanlışı mı seçsem acaba? <laughs> Çıplak ayakla basmak için en kötü şey. Lego bloklarımı, acısını hissettim yemin ederim. Arı kovanı mı? Kaktüs mü? Abi böyle dikenlere, toplu dikenlere bastığınızda genelde acı çekmiyorsunuz. Bence arı kovanıdır ya. Çünkü arılar sokarsa çok fena olur. Arı kovanı diyeceğim. Ne? Şaka mısınız? Lego muydu gerçekten? Aa! Pennywise! Pennywise bomba patlatacak. Kaçamıyorum. Kaç! Pennywise! Pennywise arka odalarda ne iş var, patlıyor. Şaka mıydı? Aa! Geliyor! Pennywise geliyor! Aa! Kaç! Kaç! Abi Pennywise bomba patlatıyormuş gibi yaptı ama palyaço işte bizi kandırmış ve gelip kendisi öldürdü. Şöyle yüzerek tekrardan kaydıraklara geldik ve sanırım cevap Lego bloğu ya. Evet, şu an kaktüs olduğunu düşünüp salak mısın sen Okan abi dediğinizi duyar gibiyim ama Lego'ya basmak gerçekten çok acıtan bir şey abi. <laughs> Deneyebilirsiniz. Aslında denemeyin ama. Burada başka kaydıraklar var. Oo! Aşağıya doğru kayacağız. Bu sefer boru kaydırak değil. Ben boru kaydıraklardan çok korkarım bu arada. Ne oldu lan az önce? Ya sen hala mı geliyorsun? <laughs> Bu değişmiş lan, bu değil herhalde. En işe yaramaz tuş. F12 mi? Screen lock mu? Pause break mi? Yani screen lock'tur. Klavyede bu tuşun neye yaradığını emin olun ben de bilmiyorum abi. Ve muhtemelen evet doğru cevap buymuş. Ama neredeyse F12 çıkacakmış. F12 illa bir yerlerde yarıyordur ya. Abi şu anda tekrardan havuzlu yerdeyiz. Burası bitmiyor. Etrafta böyle evler falan var. Oo, yeni kaydıraklara geldik. Oyun alanında en eğlenceli şey testere. Bir dakika. Tahterevalli, kaydırak, salıncak. Abi ben burada salıncağı seviyorum en çok ama umarım insanlar da böyle düşünmüştür. Bakalım. Aa, salıncak çıktı gerçekten lan. Abi bayağı iyi gidiyoruz şu an. Hiç yanlış bir şey seçmiyoruz ha. Şöyle devam edelim bakalım. Şu ana kadar hep iyi gittik. Umarım yine böyle gider. En iyi kot tarzı. Sıska, düz, gevşek. Yani düzdür herhalde. <laughs> Herhalde insanlar da düz kot pantolon seviyordur. Ne çıkacak? Nasıl ya? Abi sürekli bir şoke uğruyorum. İnsanlar ne garip şeyleri seviyor. Aa! Tebrikler yazıyordu. Bildim sandım ama yandım lan, tuzakmış. Abi hayır ya. Hangisi?
Ya dar da değildir çünkü dar rahatsız ediyor ya. Benim götümü sıkıyor ben. <laughs> Yani olmaz. Aa, gevşekmiş gerçekten lan. <laughs> İyi tamam, gevşekmiş. Bence düz daha seviliyordur ama Roblox öyle diyorsa öyle olsun. Abi gerçekten çok korkunç atmosfer. Çok ürkütücü geliyor bana. Sizler seviyor musunuz böyle atmosferleri? En korkunç canavar vampir mi? Kurtlar mı? Zombiler mi? Abi zombiler salak olur. Vampirler akıllıdır. O yüzden bence vampirler daha... Aa, ama korkunç diyordu ya. Zombiler daha korkunç olur abi. Cezasını asansörde çekeceğiz. Evet, yeni tişörtüm nasıl? Kendimi koydum. Bu ses ne ya? Aa! Lan bu ne? Bu ne? İksir mi bu? Geliyor, duvarı kırdı geliyor. Aa, bu ne? Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm ve öldüm. Bu neydi? <laughs> Bir iksir tarafından kovalandım. Benim rüyaların saçmalık seviyesi gerçekten. Abi inanılır gibi değil. Bu arada buraya kadar izleyip hala like atmayanlar var mı? O zaman zombilerdir abi cevap. Lan bu ne? Aa, kayamıyorum zombilerden, ne oluyor? Oha, bug'a girdi oyun. Abi hayır, doğru cevap zombiler ama. <laughs> Ah, kaydım tamam. Doğru cevap zombiler muhtemelen. Evet. Bayağı da fark atmış yani zombiler. Şöyle devam edelim. Yeni sorumuz ne acaba? Bayağı da arka odalarda gezdik ya. Bu video bildiğin Roblox arka odalar turu oldu. Bu havuzdan aşağı mı ineceğiz acaba? Hayır. Oo. Ürkütücü. Bu sandalyeler ne için, oturabiliyor muyuz? Oturulmuyor. <laughs> İçecekler için en iyi buz. Küp buz mu? Bu ne lan? Para parçalı nugget. Nugget buz mu var? Tabii ki küp abi bunun cevabı. Bunu bilmeyecek ne var? Tamam, yine doğru cevap verdik abi. Üzgünüm, size yaratık gösteremiyorum. Benim korkmamı izlemeyeceksiniz. Çünkü korkmayacağım. Çünkü doğru cevap veriyorum. Radyasyon takım elbisen nerede? Bunu tak, içeri gir. Nasıl takacağız? Vermiyorsa ki bize. Burada bakın Backrooms'ta böyle gelen bir asker var. Buradan aşağı kaydık. Ne bekliyor bizi? Bu ne lan? Kütüphane gibi bir yere geldik. Ama kitaplar yok. <laughs> Garip. Backrooms'ta zaten kitabın ne işi var diyeceğim ama. Ya çek gene mi geldin? Her gördüğümde bunu söylüyorum. Ezeceğim seni ya. Bu sefer ezeceğim. Pış diye böyle. <laughs> En iyi çiftlik hayvanı mı diyor. En iyi eti iyi olan hayvan mı diyor. Bilmiyorum. Tavuk, inek, keçi, domuz. Yani ben tavukları severim. Tavuk. Yani şu an üzüldüm ama. Ne oluyor, bu sesler ne? Mezarlık. Benim evimin karşısında da mezarlık var ve şu an mezarlığa çıktık. Aa! Aa! Lan ölüler geliyor. Kaç! Kaç Okan kaç! Aa! Mezarlıktan ölüler çıktı ve beni öldürdüler, görüyor musunuz? Japon mezarlığıydı bir de. Abi acaba domuz mu ya? Çünkü oyunu yabancılar yaptı ya. Bence onlar domuzu seçiyordur. Yani oyunu oynayanlar da çok yabancıdır.
Bu ne? Noel Baba'nın sesi mi lan bu? Aa! Baca! Grinch geldi, Noel Baba değil. Noel Baba bize zarar vermezdi belki ama Grinch geliyor. Noel'i çalan hırsız, biliyorsunuz neler yaşamıştık ve beni Grinch işimi bitirdi abi. <laughs> Abi bunun cevabı ne o zaman? İnek diyeceğim artık yani. İnek dediyse ben ineğim o zaman. Mö diyeceğim. Ben inek değilse mö diyeceğim. Ha tamam. İnekmiş <laughs> evet. En iyi tat. Evet, anket gitsin. En iyi tat. Şeker, tuz, limon, baharat. Yani ben tuzlu şeyleri çok severim ama lan geri gidip şekere girecektim ya. Burayı görmemiş sayıyoruz arkadaşlar. <laughs> Çünkü az önce sanırım bug oldu. Zaten yanlış kaydıraktan kaymıştım. Ben limonu da çok severim bu arada ama insanlar muhtemelen tatlıyı seçmiştir. Aslında insanların doğru seçtiğini seçtiğim için doğru yere oy vermiş olmuyorum kendi düşünceme ama yani video için oyunu bitirmek istiyorum. O yüzden böyle yapıyorum. Yoksa sürekli kaydıraktan kaydığımızda yaratıklarla karşılaşırız yani. Çünkü ben hep farklı şeyleri seviyorum. En havalı saçlı aslan. 1, 2, 3, 4. Abi bence ilkidir ya. Bak düz aslan ve çok asil duruyor. Gerçekten çok... Ya nasıl ya? Hangini seçtiniz? Mor saçlı aslanı mı seçtiniz gerçekten? Oha! Lan bu ne? UFO geldi. Aa! Uzaylılar geldi lan UFO'yla. Uzaydaydık, gördünüz mü? Ya tamam, B o zaman yani. Mor saçlı değildir herhalde. Mor saç ne alakası? Zort. Müzik çalıyor şu an. Bu ne? Sünger Bob'un yeri. Aa! Lan bu ne? Squidward geliyor. Aa kaç. Evine gir, evine gir, evine. Squidward Exe tarafından öldürüldük. Bu galiba Roblox kapı oyununda da vardı. Yanlış mı hatırlıyorum? O zaman bu. Mor saçlı aslan. Tamam, bu sefer doğruymuş. Hala böyle raflar olan bir backrooms'tayız arkadaşlar. Şöyle devam edelim bakalım. Oo, aşağı doğru kayacağız. Ve sonrasında yeni kaydırakları göreceğiz sanırım. Evet. Oo, renkli kaydırak. Kay kay kay. Kırmızıdan kaydım. Yine ceza almayız umarım. Yaratık çıkmaz burada sağdan soldan. Ondan korkuyorum artık. En iyi popit oyuncağı. Unicorn, kelebek, gökkuşağı, T-Rex. Bence gökkuşağıdır ya. Gökkuşağı daha güzel. Bence gökkuşağıdır. Evet, doğru. Tamam, bu ne lan? İçeriye doğru girmemiz lazım. Nereden girişi? Ha, buradan. Aa, Squid Game karakterleri lan. Squid Game'deki en iyi karakter. Kang Se-byok mu? O güzel kız galiba. Hani Squid Game'de bir kız vardı ya, çok güzeldi. Numara 1 mi? O yaşlı adam mı? Abdül Ali mi? Bu Türk müydü? Neydi galiba? Sevki Hun mu? Aa bir dakika abi, net bir şekilde ya bu adam, yani başroldeki adam 456 numara ya da şu kız. Abi ben bu kızı seçiyorum çünkü o dönem herkes bu kıza aşık olmuştu yani, ben dahil. Aa nasıl ya?
Oğlum bir dakika, Thomas Exe bu. Aa, Thomas Exe geliyor. Kaç! Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Aa! <laughs> Tren tarafından ezilerek öldürüldük abi bu sefer de. Tamam o zaman Sengihun. Yani 456 numara. Net bir şekilde budur. Tamam, buradan da kaydık. Şaka mı? İmkanı yok böyle bir şeyin ya. Hayır. Bura neresi? Oha! Ejderhalar ateş atıyor. Yanıyorum. OSB ejderhası yanıyorum. Bana yardım edin. Su atın üstüme ama işemeyin yani. <laughs> Direkt aklıma o geldi. Öyle bir şey yapmayın. Tamam, 1 numara o zaman. Yani yaşlı adamı mı seçtiniz gerçekten? Tüm oyunun kurucusuydu bu adam. Spoiler oldu biraz ama. Nasıl ya? İmkanı yok abi böyle bir şeyin. En iyi cips. Fritos mu? Cheetos mu? Tostitos mu? Doritos mu? Kesinlikle Doritos abi. Doritos. Ne güzel hep doğruyu seçiyorduk şu an. Asansörde Aa! Squid Game bebek lan! Hareket etmeyeceğim. Hareket etmedim. Aa! Hareket etmediğim halde öldüm. Aa, ölmedim. Yaşıyorum. Lan ne oluyor? <laughs> Ne oldu böyle? Ölmemiştim ki, hareket etmemiştim ya. Bana ne, bana ne, haksızlık ya. O zaman Cheetos'tur ya. Zaten şu Tostitos ve Fritos Türkiye'de yok sanırım. Neden yok bunlar ya? Çok merak ediyorum ben bu cip. Abi nasıl? Bu sesler ne? Oo! T-Rex! T-Rex tarafından yenildik bu sefer de. Abi Allah'ım ya, çıldıracağım gerçekten. Tamam o zaman Fritos'tur herhalde. Şimdi gelir Tostitos çıkar anasını satayım şansıma. Aa nasıl ya? Kafayı yememek elde değil abi. Kaç defa yanlış yaptık. Pennywise geliyor. Balonları patlatıyor. Kaç! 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 Pennywise'dan kaç! Şu an bir kanalizasyondayız ve Pennywise. Abi yine yanlış, yine yanlış ya. Ya bir tek Tostitos kaldı zaten. Tostitos ne ya? Yok Totoş. Totoşlar bunu mu seçtiniz gerçekten? Oha bayağı da fark atmış ha. Buradan çık diyor. Çok tehlikeli görünüyor. Önce sen git. Bu siren sesleri ne? Her biri oyunu bitirdiğinde böyle siren sesleri geliyor. Ne oluyor lan? Bug oldu az önce ama neyse. Oho! Bu ne lan? Oyun toplarının içine düştüm abi. Çocukken hep böyle oyun toplarıyla oynamak isterdim ama hiç oynayamadım abi. Umarım bir gün oynayabilirim. Abi böyle yerlerden çok korkarım. Nereden gitmem gerekiyor? Şu an böyle bir eğlence parkına geldim sanki ama neresi doğru? Aa abi ben küçükken böyle bir yere gitmiştim ve burası benim travmam. Neden biliyor musunuz? Bakın aynı tam böyle bir yer. Tam böyle ortada ve bir bok vardı. Evet, birisi oraya sıçmıştı abi. Çok iğrençti. Ve ben o zamandan beri bir daha hiç böyle bir yere gitmedim. Çok iğrenç değil mi? Neden böyle bir şey yaparsınız ki? Çok iğrenç. Bu da böyle bir anımdı yani. Çok küçük bir çocuktum. Ben yapmadım he. Ben yapmadım. Öyle çok küçük çocuktum deyince <laughs> benim yaptığımı düşünmeyin.
En iyi insan anlayışı, en iyi insan duyusu. Duymak mı, koklamak mı, tatmak mı, dokunmak mı, görmek mi? 5 tane şık var ve bakın ben tek atıyorum. Kesinlikle görmek abi. Evet, doğru. Yani görmek bence en iyisidir ve en iyisidir. Yani her şeyden korunursunuz herhalde. Ne bileyim ya, saçma sapan bir soru. Hepsi önemli şeyler. En iyi yumurta türü. Tırmık, sandviç, aşırı kolay, omlet, kaynatılmış. Abi ben kesinlikle şu kaynamış yumurtayı, pişirilmiş yumurtayı çok seviyorum. Aa! Diğer insanlar da onu seçmiş. Abi hala aşağıda toplar falan var. Hala böyle bir eğlence parkındayız. Şöyle şuradan geçelim. Travmam tetikleniyor. Bir an önce gidelim. Ne oluyor lan? Nereden gideceğimi şaşırdım şu an resmen. Şöyle bir yere geldik. Evet. Pennywise parasız kaldı ve bir işe ihtiyacı var. Hangisi onun için en iyisi? Abi böyle soru mu olur ya? Doktorluk, sandviç yapmak, avukat, YouTuber. Bu ne lan? Emlakçılık. Sizce hangisi? Çok garip bir soru. Sandviç yapmak, avukat, YouTuber. <laughs> YouTuber seçeceğim. Herhalde benimle aynı mesleği yapmak ister. Pennywise beni sever. Doğru. Gerçekten insanlar çok garip. Böyle oylar veriyorlar. O kadar saçma cevaplar veriyorlar ki. Neyse, devam edelim. En iyi şapka. Ya tabii ki şu ya. Ben bunu takarım. Diğer hiçbirini takmam ki ben. <laughs> Yani. Ve yine doğru. Evet. Bayağıdır yine yaratık görmüyoruz abi. Doğru cevaplar verdiğimiz için. Ama bence güzel. Umarım sizler de sıkılmamışsınızdır. Uzun bir video olacak demiştim zaten. Ben sıkılmadım. Şu an oldukça eğlenceli ama hep korkunç şeyler geliyor ya. En iyi emoji. Yani ben şu emojiyi çok seviyorum abi. Korkma emojisi. Hatta bu videonun başlığına da koyacağım bu emojiyi. Siren kafa! Yanlış yerden kaydık ve siren kafa nerede? Aa! Siren kafa geliyor. Yemin ederim çok korkunç. En korkuncu bu. Aa! Daha gelmeden bizi öldürdü siren sesleriyle kulağım. Gördünüz mü? Bir dakika, nereden gideceğiz? Şuradan. Lan ne oluyor? Haritanın üzerine çıktık az önce. İyi ki daha da bug'a girmedi. Bu toplara vuruluyor mu? Vurulmuyor. O zaman bunu seçmişlerdir ya. Gülme emojisi. En çok bunu kullanıyor insanlar. Zort. Kardan adam. Oh! Kardan adam beni dondurdu lan. Şuna bakın. Kardan adam beni dondurdu. Abi kar yağdığında ben kardan adamla ilgili bir video çekmiştim. Karlı havada drone uçuruyordum ve kardan adamı görmüştük. Canlanmış bir şekilde. Aklıma o geldi yani nedense. Lan yine yukarı çıktım. <laughs> Yukarıya çıkıp oyunu bozmak istemiyorum. O zaman şu. Gülümseme yani. Çünkü en kolay bu. İki nokta üst üste D koyunca bu çıkıyor. Şaka mı? Bu ayak sesleri ne?
Bir dakika, ne? Huggy Wuggy! Huggy Wuggy'yi hiç beklemiyordum. Huggy Wuggy! <laughs> Huggy Wuggy'yi gördük lan. Şaka gibi. Abi Huggy Wuggy çıktı, gördünüz mü? İşimiz bitti. Niye hala ölmedik? <laughs> Aa! Bayıldık ya. Ne oluyor lan? Tekrar asansöre geldik anlık. Abi tamam, bunu seçiyorum. Kalpli gözler, tamam. Umarım cevap budur, yeter. Oha, bayağı da fark atılmış ha. İlginç. Burası eğlenceli, sanırım kalacağım. Aa, Backrooms adam bizimle gelmiyor artık. Bize zaten bir boka faydası yoktu. Biz devam edelim. Pembe bir kaydıraktan kaydık. Bu boru kaydıraklardan ben korkuyorum ya. Neden bilmiyorum ama şey var bende. Klostrofobi. O yüzden böyle tetikleniyorum o kaydıraklarda. Hiç sevmem o yüzden. Siz seviyor musunuz o kaydırakları? Çıkış, gitme diyor. Gideceğim tabii ki. <laughs> Gitme diyorsa gideceğim. Yapma diyorsa yapacağım. Gece 3'te yapmayın diyorsa yaparım. Aa! Bitirdim. Başardın. 34 dakikada bitirmişim abi. Oldukça uzun sürmüş ama bonus aşama sinema odaları. Burada da tuvalet seçme oyunu var. Onun da videosunu istiyorsanız yapabilirim. Aa, girilmiyormuş, tamam. Girilmiyormuş. Burada böyle bir parka geldik. Backrooms'tan bence hala kurtulmadık. Burası hala Backrooms gibi duruyor. Biz nereden çıkacağız abi? Buradan en başa dönüyoruz galiba, değil mi? Evet, en başa döndük. Evet. Tamam, ben bu portaldan bir daha geçmem aga. Backrooms'a gitmem. Ben dünyaya geri gitmek istiyorum. Beni dünyaya götürün. Backrooms'tan uzak tutun beni.